Merhaba hanımlar, Yemekte Ne Var kanalına hoş geldiniz. Bugün evde herkesin yapabileceği güzel bir pizza tarifiyle karşınızdayım. beş su bardağı unu yoğurma kabına alalım. Unun ortasına bir paket instant maya, bir yemek kaşığı toz şeker, yarım yemek kaşığı tuz, yaklaşık dört yemek kaşığı zeytinyağı ve iki su bardağı unu ara ara ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurun ele yapıştığını hissettiğinizde azar azar un ilave edelim. Daha önce hamur yoğurmadıysanız bile korkmanıza gerek yok. Oldukça rahat yoğrulan bir hamur. Hamurumuz birkaç dakika içerisinde toparlanacaktır. Hamurumuz toparlandıktan sonra üzerine bir streç film örterek yaklaşık otuz dakika mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken biz de iç malzemelerimizi ve sosumuzu hazırlayalım. Bolca kaşar peyniri veya mozzarella kullanabilirsiniz. Tercihinize bağlı olarak istediğiniz malzemelerle pizzanızı hazırlayabilirsiniz. Ben mısır taneleri, dilimlenmiş zeytin, dilimlenmiş sosis, sucuk ve dilimlenmiş biber ile yapacağım. Sosu için bir kaba bir yemek kaşığı domates salçasını ekleyip üstüne yarım çay bardağı su ekleyelim. iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı kekik, bir yemek kaşığı acılı, bir yemek kaşığı acısız ketçap ekleyip karıştıralım. Sosumuz iyice karıştıktan sonra kenara alabiliriz.
Mayalanmış hamurumuzu kabından çıkarıp unlanmış tezgaha alıp biraz toparlayalım. Hamurumuzu ortadan ikiye keselim. Eğer pizzanızı ince seviyorsanız üç parçaya da ayırabilirsiniz. Ayırdığımız hamurlardan bir tanesini unlanmış tezgahta merdane yardımıyla açalım. Hamur yeterince açıldıktan sonra tepsimizin boyutuna uygunluğunu kontrol edelim. Tepsimizin içerisine bir yemek kaşığı zeytinyağı döküp her yerine yayalım. Hamurumuzu içine serip fazla yerleri varsa keselim. Daha sonra bir çatal yardımıyla hamurun üzerinde delikler açalım. Bu delikler hamurumuz pişerken kabarmasını önleyecektir. Yeterince delik açtıktan sonra hamuru önceden ısıttığımız fırında iki yüz derecede on dakika pişmeye bırakalım. Yaklaşık on dakika fırında pişirdiğimiz pizza hamurunu fırından alalım. Ve üzerine sosumuzun yarısını bolca sürelim. Rendelediğimiz kaşarımızı bolca serpelim. Kullanacağımız malzemelerimizi ekleyelim. Video izlerken videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Hazırlanan pizzamızı iki yüz derecelik fırınımızda yirmi dakika daha pişmeye bırakalım. Pişen pizzamızın üzerine biraz daha kaşar peyniri serpelim.
Pizzamız servise hazır. Soğutmadan sıcak sıcak servis edelim. Tarifimizi umarım beğenmişsinizdir ve denersiniz. Yorumlara pizza emojilerinizi bekliyor olacağım. Afiyet olsun.